Oo Kadir Bey, hoş geldiniz. Şerefler getirdiniz. Ne oldu? İşsiz mi kaldınız?
Ne yaptın sen bana baba? Ne yaptın ha?
Ne diyorsun sen be?
Hep sana kendimi beğendirmek için uğraştım. Senin istediğin gibi bir adam olmak için. Niye? Çünkü sen sevmiyordun beni. Sana kendimi sevdirmek istiyordum. Sen istedin okulu bıraktım. Sen istedin çalıştım. Sen sırtımı sıvazla diye hep senin istediğin şeyleri yaptım. Elime silah aldım. Kardeşimi öldürmeye kalktım. Parayı evlatlarından çok sevdin. Gücü sevdin. Babalık hakkını hep bizi ezmek için kullandın. Kendini büyük hissetmek için hep bizden aldın. Hep. Hep aldın baba. Bize bir şey vermedin.
Ben sizin için gurbet ellerde süründüm. Adam olasınız diye gençliğimi yedim be.
Bize evlat değil yatırım gözüyle baktın. Kardeşimi sattın. Beni feda ettin.
Çık dükkanımdan nankör herif. Yallah! Çık! Kolundan tutar atarım şimdi.
Sen beni hiç sevmedin baba. Ben de seni sevmiyorum.
Bir aksilik çıkacak da gelemeyeceğim diye çok korkuyorum Yusuf. Şu işlemler bir bitsin, yanına geleyim, başka bir şey istemiyorum. Emniyete gidiyorum şimdi. Oradan konsolosluğa gideceğim. Sana da canım, sana da kolay gelsin. Ben de çok özledim Yusuf. Ben de canım, ben de çok öptüm.
Benimle terapiye girdiğin için çok teşekkür ederim.
Vallahi ben de çok rahatladım ha. Artık yavaş yavaş balayımızı planlayalım değil mi? <laughs> Avukat. Efendim Enis. Evet. Ne zaman? Anladım. Tamam, teşekkürler. Bugün o pislik genel kontrol için hastaneye sevk edilmiş. Yarın ilk duruşmaya çıkılacak. Bir an önce bu işten kurtulup rahat rahat balayımıza gideceğimizi düşün, tamam mı? Hı? Hadi gel.
Biraz daha koyayım mı?
Yok, kafi.
Balayında en son Berlin'e gelin de benim de buradaki işim bitmiş olsun, orada olayım.
İnşallah öyle yaparız.
Yusuf deli olur artık.
Biz de yazamaza bir ara geliriz inşallah.
Ne güzel olur.
Nereleri gezeceksiniz bakalım?
Aslında arabayla buradan çıkıp geze geze gidelim diyorum ama işte bir yandan da Menekşe için yorucu olur diye korkuyorum da.
Ne yorulacağım, bayılırım. Arabayla gidelim.
<laughs> O zaman bir jip ayarlasınlar şirketten, onunla gidelim.
Aman kazasız belasız gidip gelin inşallah.
Amin.
Amin.
Ben ne olacağım?
Hemen gitmiyoruz zaten hayatım, konuşuyoruz öyle.
Evet. Düşünüyoruz daha.
Hasan, nerede kaldın oğlum?
Dolandım biraz. Otur Halil, otur.
Gelmeyince tabağınızı kaldırdım. Koyayım mı tekrar?
Yok, istemem.
Yiyip içip gelmiştir o.
Bugün çok düşündüm. Nerede hata yaptım diye. Niye böyle oldu diye. Küçük bir köyde doğdum, büyüdüm ben. Babam da benim gibi bir babaydı. Böyle gördüm, böyle büyüdüm. Anam babam birbirlerini görmeden evlendiler. Büyükleri öyle uygun gördüğü için. Amca kızlarım da büyüklerine uygun gördükleriyle evlendiler. Hepsi itiraz etmeden gittiler. Niye diye sormadı hiçbiri.
Biz de böyle evlendik. Ben de çocuklarımı bildiğim, öğrendiğim gibi yetiştirmek istedim. Üstüne artık gurbetteydik. Küçücük bir dünyadan bambaşka kocaman bir dünyaya göçtük. Kaybolmamak için o küçük dünyamıza sığındım ben. İstenmediğimiz yerde dağılma korkusuyla tırnaklarımı geçirdim çocuklarıma. Kendi bildiğimi hep doğru sanarak. Bundan emin olarak benim başka doğrum yoktu. Yoktu diyorum. Şimdi ne kadar yanlış yaptığımı biliyorum. Ama ne desek boş. Olan oldu. Keşke, keşke. Ne kadar önemli bir lafmış meğer. Keşke.
Pişman olmak vicdan azabını azaltmıyor ki. Özür dilemek işlediğin günahı yok etmiyor. İçini soğutmuyor hiçbir zaman.
Baban gibi bir adamın bunu söylemesi çok önemli Kadir. Sen dilersen ateş tatlı su olur. Dilemezsen su bile ateş kesilir. Ateşi suyla söndürmek lazım artık. Herkes için. En iyisi bu oğlum. En iyisi bu.
Halil, Halil, Halil. Beni yok sayabilirsin ama ben buradayım. Ne olursa olsun buradayım. Ne düşünürsen düşün, ben artık bir oğlum olduğunun bilincindeyim. Bir tek şey istiyorum senden. Hayatını tehlikeye atma. Görünmez olurum. İstersen yok olurum. Ama sakın hayatını tehlikeye atma. Bir tek bunu istiyorum senden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.